Merhaba desenize lan.
Merhabalar.
Elis şımarma. Merhaba arkadaşlar, bugün bu arkadaşım mucuk mucuk.
Evet arkadaşlar, bugün takas yapıyoruz.
E, bu da kardeşiyle takas yapacağız.
Evet.
Kimle başlayacağım? Şimdi o piti piti yapacağım, tamam mı?
Ya bici bici.
Tamam. Allah'ın dediği olur.
Kendini de say.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu şeylahi. Ay, ya Euzu şeytani mi ne racim. Senle başlıyoruz.
Kendini niye saymıyorsun?
Tamam, şimdi gözü kapa gözümü kapadım ben.
Hayır, o kendisi. Gözü kapalı değil mi?
Hı hı, kapalı.
Tamam. Tamam, önce sen seç.
Seçtim ben.
Yemin et gözünü kapattığına. Tamam, az hayalet at seç. Sus.
<laughs> Tamam.
Ben de. Ben şöyle ayrı geç.
Oh!
Lan.
Bende bu var.
Var mı?
Var var ya, vermiştin. Her neyse, şimdi sıra Elis'te. Elis. Hadi bakalım.
Şimdi sen de. Hadi. Oğlum kabul etsene. Gözünü kapatıyorum Zeynep bunu.
Kapadım.
Elis dur. Tamam, önce sen seç Zeynep.
Seçtim. Bu çok iyi.
Elis hayır, gözünü kapat. Kapat. Kapattım. Seç.
Ama bir şey yok.
Seç. Hayır. Elis.
Oha ama vallahi görmedim.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs>
Tamam. Ya.
Ama
Ben de şahidi sevmiyorum.
Ben de seni sevmiyorum.
Hayırdır oğlum?
Ya.
Tamam.
Tamam.
Başla. LunaXD kedisi. Tamam. Benim de bunu kapat Elis. Ben de. Yok işte.
<laughs> Oh.
Oğlum bu ne ya?
Niye bu kadar kötü şeyler çıkıyor?
Bir dakika.
Sıra Elis'te.
Güzelleştireceğim bir dakika. Elis sen de kabul etsene. Önüne bak. Tamam. Zeynep başla sen. Zeynep başla.
Tamam, başladım. Aa, çok iyi pet geldi hayır.
Kerberos geldi. Tamam, kapat gözünü.
Kerberos ya.
Kerberos. Elis bilerek seçti. Ha bir de ilk başlardan seçiyor, seçiyor çakal. Düzgün seç. Oldu mu? Bekle. Heh, bekliyorum. Evet seçtim.
<laughs>
Neşe nasıl seçti?
Tamam tamam ya.
Kerberos.
<laughs>
Bir dakika ne oldu?
Düşünüyorum da petler kalsın falan.
Şimdi bende bende.
Tamam.
Bende. Şey. Seç.
Tamam. <clears throat>
Eşek geldi.
Koyacağım.
Lan!
<laughs> Bam geldi.
Ya. Ya.
Ne oluyor?
Kalmışsın geldi.
<laughs> Oha. Lan. <laughs>
Hadi ya.
Şuna bak. <laughs> Oha.
İlla çıkartacak
Aa, ben yanlışlıkla Elif'e attım.
Bana değil. Elif'e.
Attım.
Atma. Seç. Seç.
Ay yanlış tıkladım.
Zeynep'in dediği olur.
Lan. Ya Zeynep'in dediği olur ne lan?
Sallıyor işte.
Aa bana verdiğin çıktı.
Ben sana bunu vermedim. E, ben verdim. Ha. Hadi seç. Seçmedim. Seç. Telifini seç.
Aa çok güzel.
Elis, Elis ver. Ver. Ben de Elis ağlayana kadar ben veriyorum.
Pamsum oldu lan. Bir saniye bekleyin, açıklama yapacağım.
Gelmedi.
Arkadaşlar video kurgu. Yani petleri sonra geri vereceğiz.
Ya niye söyledin ya? Ay götüme vurma.
Pams'a çok yakın bir şey geldi.
<laughs>
Pams'ın yanında.
Bekle. Seçiyorum.
Seç.
Ya, ya bacım nasıl çıktı ya? Ne? Heh.
Severiz. Bunu da severiz.
Severiz. Şimdi
Elis sıra sende.
lütfen uyuma. Elis uyuyor.
Bu ne? Elis uyuyor. Ay, yanlış yere tıkladım. Dükkana girip kırk iki T L'lik şeyi aldım yani. Alıyordum yanlışlıkla.
Hayır Lan niye söylüyorsun?
Bu ne lan? Oyunu renk verdim.
Pet. Pet.
Ya.
Elis.
Ben verdim. Bak kedi çıktı. Elis. Alo.
Tamam.
Emin misiniz ya? Hasta olmuşum biraz.
Biz şuraya kudur yazabiliyor muyduk?
Budur yazamıyorsun tabii ki.
Olmuyormuş.
<laughs>
<laughs> Um,
Başla.
oha.
Fundik. Fundik.
<laughs>
Ya bak bunu sıkı kapatıyorum. Bak döverim seni. Ya. <laughs>
Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Petlere bakar mısınız? Pams, Kerimsi Bandikor, Birlik Ayıcı, Neşeli Ayıcık, Bahçecüz, Şahine, Limon Köpek.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Ya.
Mutluluk. Mutluluk. <laughs> Yok, buradan seçmiyorduk.
Gözünü kapat. Ya ama gözünü kapat.
Elif sus ya.
Onlardan biliyorum gözümü kapatıp kapatmadığımı. Kapattım. Teşekkürler Elis'ciğim. Çok teşekkür ederim. Eyvallah El- Elis'ciğim. Çok teşekkürlerimi sunuyorum sana. Geri verdiğim için, al verdiğim peti geri verdiğin için.
Seç.
Seçiyorum.
Aa, Neşeli ayıcım geldi.
Ne?
<laughs>
<laughs> Telefonu düşürdüm. Z Panter mi? Neredeyse on dakika olmuş.
Oğlum ayıcım geldi.
Biz başlayalı.
Evet. Elis kabul etsene, uyuma.
Uyuyor Elis.
Oğlum önce o seçiyor. <laughs> Ha belki biz kendimiz gözümüzü kapatırız.
Hayır, ben bunu vermem.
Ha.
Biz kendimiz kendi elimizle
Niye ya? Ben kapatacağım, sen benimkini kapat. Oğlum sosis ek. Ay. Sosis Sosis köpek değil.
Sosis ekmek.
<laughs>
<laughs>
Seç. Seç.
Bir şey diyeyim mi? Bunun, bunun çok az petleri var. Haberin olsun.
Ne kadar var? Kaç tane?
Hala çıkabilir. Bekle bakıyorum.
Aa, level atladı galiba.
Ya.
Oha, level atladı bu.
Elis level atladı.
Ya ben on sekizden bir on dokuza gidemedim ya. Bir tane görev kaldı. <laughs> Onu da yapamıyorum. Bakayım.
Oğlum bu abi de bir şeyler atlıyor. <laughs> Elis.
Bekliyoruz. Şimdi sıra Elis'te. Ay, Elis diyorum, Elif'te.
Elis'in petlerine bakayım. Oy Elis'e reklam. Elis'e reklam çıktı. Sonra bakacağız. Bir dakika.
Dur bekle, ben çıkarım ben.
Çık. Thompson.
Şimdi ben petimi sayıyorum.
Thompson geldi.
Say. Orada yazıyor zaten.
Sekiz tane peti var.
Benim yüz beş tane var.
Çüş. Yapıyor. Bak. Ay.
Zeynep bana şunları verdi abla.
Kurabiye mi? He.
Bir bak, Zeynep bana şunu, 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 şunu verdi.
Ay, yanlış attım.
Zaten yarısını Zeynep verdi.
Bana değil. Elis. Elis çık şuradan. Ha? Attın mı?
Ya bir şey diyeceğim. Videomuza son mu versek artık? Çünkü on dakika oldu.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Ya Elis.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.